Beni öldü biliyordun, öyle bilmeye devam et. Git o herifin çocuklarını doğur. Git istediğin o zengin hayatı yaşamaya devam et. Unut beni. Bunun için terk etmedin mi sen beni?
Mehmet, yalvarırım dinle. Ne olursun bir kere dinle beni. Sonra ne istersen ne desen de yine de.
Seni niye dinleyeyim ki Nermin? Neyi değiştirir ki bu? Bitti. Bu iş artık bitti, anlıyor musun? Sen benim artık beyaz gülüm değilsin. Sen benim sevdiğim o eski Nermin değilsin. Şu haline bir bak. Ben seni unuttum Nermin. Sen de beni unut.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsen götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey.